Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey söyleyeceğim. Beyler e, öyle canım sıkıldı, kasa açıyordum, tamam mı, şey oyunda kasa açıyordum ve beyler pembe bir A K çıktı ama Fatih'inkinin parası var ya, çok ucuz. Fatih'e kırmızı A K çıktı on beş lira, bana pembe A K çıktı. Az sonra parasını göreceksiniz, açılsın. Beyler var ya, öyle bir mutlu oldum ki. Beyler inşallah gelmiştir. Inventory. Evet, gördüğünüz gibi yüz yirmi dört liralık. Tamı tamına yüz yirmi dört liralık Red Lemonade A K kırk yedi. <laughs> yüz yirmi dört lira beyler. Hemen bir jackpot oynayacağım. yüz yirmi dört liralık A K'yi de koyacağım. on dört liralık silahımı koyayım. Pembe nerede? Pembe. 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 Bir sürü pembem vardı da jackpot oynaya oynaya hepsini harcadım ben. Şunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Güzel. Oynayalım mı bak? yüz yetmiş dört lira bastım. Add items diyorum. Start diyorum. Ve jackpot'a başlıyoruz. Bakın adamlar o kadar çok giriyor. Benim ben yüz yirmi dört lira bastım ya, benim şansım hiç azalmıyor. Görüyorsunuz şu sayıların üstünde change var, o da şansınız oluyor. Ee, ben jackpot oynuyorum bu oyuna. Jackpot adamlar güzel silah girdi mi alabiliyorum en azından. Oo, bir tanesi kırmızı silah girmiş. Oo, kırmızı silah inşallah. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü U var yani ben. Hadi bakalım ben çıkayım, ondan sonra videoyu bitireceğim. Yani ben çıkabilirsem inşallah çıkarım. Hadi hadi hadi. Hayır. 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 Beyler olamaz. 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 Gitti yüz yirmi liralık A K kırk yedi. Ay benim çıkacağıma emindim ya. Yüzde yüz emindim benim çıkacağıma ya. Çünkü yüz yirmi dört lira. Hadi P doksanda dur. Oo, beyler. Şansa bakın, kırmızı P doksan. Kırmızı P doksan. Ve yanında A F P vardı, kırmızı P doksan beyler. Video kapanırsa kızmayın bu arada. Çünkü kapanmıyor. Kapanırsa bir şey olmaz zaten. Kırmızı P doksan be. Kırmızı P doksan.
Beyler benim eskiden yetmişe yakın pembem vardı. Hepsi şeyden jackpot'tan çıktı ve hepsini tekrardan jackpot'ta yedim. Kırmızı vardı. Bir tane A U G vardı kırmızı. Bir de kırmızı P doksan vardı yine. Yok P doksan değildi. Şeydi fam, aynen FAMAS'tı. Fam, FAMAS. Fam'la başlıyor da FAMAS mı tam emin değilim. Bu arada Blox Duvars'ın e, hilesiz videosunu ben de çekeceğim. Hadi gençler iki üç tane daha açalım. Abi çok güzel ya. Müthiş. Olağanüstü. Oo bu, bu para ediyor beyler. Bu. Aa, normalde on dört lira ediyordu bu. İlk açtığımda on dört lira etmişti. Save it off. D D D. Sonra futbolla o gördüğünüz gibi on beş lira. Şimdi futbol hareketleri yapıyorum ayağımda top var ama bir yandan da tablet oynuyorum. Oo, hareketi görseydiniz. Hadi son üç tane daha açıyorum. Güzel bir şey çıktı çıktı. Çıkmadı videoyu bitiriyorum. Hadi bir. Bu bir. Oo, A W P boom çıkardı. yirmi iki T L. yirmi iki T L görüyor musunuz? Bu D D patlar galiba çok para ediyor. yirmi iki T L güzel. Şimdi güzel bir şey çıktı. Hadi bir daha güzel bir şey. Hadi be. Ha, güzel bir şey çıkmadı. Ve sonuncuyu açıyorum. Sonuncu bu. iki yüz elli splash bana çıkmıştı zaten. O yüzden böyle izlediğiniz için teşekkürler. Like unutmayın.